Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtmayı başaran elimizden Isparta'dan sizlere sesleniyoruz ve bu bölgede gül suyu sektöründe hizmetlerini sunan Selahattin Bey ile birlikteyiz. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek, hep birlikte izliyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, misafirperverliğinize daha iyi olduk Selahattin Bey. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz? Ne zamandan beri bu sektöre hizmetlerimizi sunmaktayız?
E, ismim Selahattin Büyükdavraz. E, Gül Sepeti markasıyla bin dokuz yüz doksan üçten beri e, burada iş yapmaktayız. E, Gül Sepeti, e, gül ürünleri, gül suyu, e, Bekir Usta e, markası ile de e, babamın adıyla da deodorant, parfüm, kolonya, krem bunları yapmak için uğra- uğraş vermekteyiz.
Selahattin Bey, peki burada vermiş olduğunuz hizmetlerin detaylarını öğrenebilir miyiz?
E, efendim biz burada e, gül yağı ve gül suyu üretmekteyiz. Kendimiz, e, kendi mamulümüz, mamulümüz olan ürünlerimizi Ro- Rosa Damaskana e, markasıyla e, kendi burada, kendi kazanlarımda yüz kilo kapasiteli e, kazanlarımda güllerimin gül yağı ve gül suyu üretmekteyiz. E, halkımıza hakikaten gerçekten kaliteli, kaliteli gül, kaliteli gül yağı, kaliteli gül suyu. Ee, benim buraya gelen, Orta Doğu'dan gelen misafirlerim koku profesörleri. Yani başka adamlar bu gül, bu gül yağını almıyor. Onlar gelip onlar tercih ediyor yani benim gül yağını.
Peki efendim, burada üretim aşamasında neler yapıyorsunuz?
Üre, üretim aşamasında burada kendi gülümüzü e, buna yüz kilo gül, bire üç gül suyu bas, su basıyorum. üç buçuk dört saat kaynatıyorum. E, çıkan gül suyunu e, vanalar sayesinde tankta biriktiriyorum. El değmeden vatandaşımıza hakikaten kaliteli, gerçek, içilebilir, göze dökülebilir, yani tonik olarak da kullanılabilir bir hizmet vermeye çalışıyoruz.
Bu nokta benim çok dikkatimi çekti açıkçası. Çünkü içilebilen ve göze temas edebilen bir gül suyunuzun bulunduğunu söylüyorsunuz. Bunu nasıl sağlıyorsunuz?
Efendim hiç distilasyondan başka hiçbir gül suyunun içine hiçbir katkı maddesi katmıyoruz. Yani o, o yüzden de bizim gül suyu içilebilir, göze dökülebilir. Yani bebeklerin bebeklerde ateş düşürücü özelliği, e, bayanlarda tonik, Yani e, gül suyunun faydalarını da, gül yağının faydalarını da internetten, web sitesinden arkadaşlar ilgilenenler öğrenebilir.
Peki efendim, ürün yelpazemizde, çeşitliliğimizde neler vardır? Parfüm anlamında, deodorant anlamında birçok hizmet sunuyorsunuz. Bunları da öğrenebilir miyiz?
Efendim şimdi e, biz burada gül yağı, gül suyu, babamın e, markası olan Bekir Usta markasıyla da, da deodorant, parfüm, krem, e, ıtriyat kokular, yani çeşitli ürünler yapmaya çalışıyoruz. Hakikaten de gerçekten de kaliteli, yapmaya, kaliteli mal yapmaya çalışıyoruz. Lavanta yağı, yani çeşit çeşit gül yağı çıkartmaya çalışıyoruz yani kendimiz burada.
Ve bunu da en kaliteli şekilde yapmaya çalışıyoruz efendim.
Ee, zaten düsturumuz kalite, güven.
Peki bu noktada kaliteyi ve güveni nasıl sağlıyorsunuz karşı tarafa?
Ee, şimdi biz burada hakikaten e, vatandaşa ulaşmak için gerçekten kaliteli, orijinal, hiçbir katkı maddesi olmayan gül yağı, gül suyu, parfüm, deodorant, krem, lavanta yağı, bunları üretiyoruz ama vatandaşa ulaşamıyoruz. Vatandaşımıza, halkımıza da buradan sesleniyorum. Gerçekten kaliteli, güvenilir, içilebilir, göze dökülebilir gül yağı, gül suyu e, üretmeye çalışıyoruz.
Peki efendim, sizin farkınız nedir? İzleyicilerimiz sizleri neden tercih etsinler?
Sebebi kalite, güven, düsturumuz budur yani. Yani vatandaş bize güvensin yani. Yaptığım çalışmalar sonucunda da vatandaşımızın gelip görmesi lazım. Misafirlerimizi burada gözünün önünde de e, her türlü mamulü e, el değmeden üretmekteyiz.
Güllerimiz nereden geliyor efendim? Üretim aşamasında güllerimiz nereden geliyor? Kazanlarımıza e, nasıl yerleştiriyoruz? Bunları biraz anlatır mısınız bu süreci bize?
Hmm, şimdi efendim benim yedi sekiz dönüm gülüm var. Kendi gülüm. Rosa Damascana, e, Avrupa'da geçerli gül. E, bunları ben kendim topluyorum. Kendim buraya getiriyorum. Burada üretmeye çalışıyorum yani. E, yüz kilo su, yüz kilo gül, üç yüz kilo su. Burada kayna diyorum. Bu distilasyondan çıkan buradan buharla buradan birikiyor. Buradan tanklara, tanklara gönderiyorum. Tanklardan da da vatandaşa hizmet, hizmet etmeye sunuyoruz yani.
Peki hangi bölgelere hizmetlerimizi sunabiliyoruz?
Vallahi daha ben kendi çevremde daha ancak kendimi tanıtabildim. Yani daha pek dışarıda açılı, açılamadık. Bir Tayvan'a bir mal gönderdim. Onda biraz zor oldu yani. M S D S raporlarından, e, açıkta acemiliğimizden. E, ama yani Türkiye'ye seksen bir ile yurt dışına Vatandaşa hizmet vermeye çalışacağız.
Peki efendim, müşteri memnuniyetimiz nasıl? Size dönüşleri nasıl olmakta?
E, efendim şimdi bana gelen zaten gül yağını, gül suyunu alan vatandaş bir daha geliyor, bir daha geliyor yani. Yani güveni, güveni sağlamıştık ama biz kendimizi mi tanıtamadık bilmiyoruz yani.
Ki zaten güler yüzlü hizmetlerinizle de, e, burada birçok kişiye hitap ediyorsunuz.
Yok, e, teşekkür ederim de <laughs> sizin o iltifatınız da. Vallahi WhatsApp'tan mı uğraşamıyoruz, nasıl ediyoruz vallahi bilmiyorum yani nasıl oluyor. Facebook'tan bir yabancı dil yok, İngilizce yok, Fransızca yok, Japonca yok, Çince yok. O yönden içine kapanık bir şekilde kendimiz duruyoruz burada yani, bekliyoruz.
Kaliteli ve güvenilir çalışmalarımızla Isparta'da hizmetlerimizi sunuyoruz ama seksen bir ile de hizmetlerimizi sunmak istiyoruz. Bu anlamda da sesimizi burada duyurmak istiyoruz Selahattin Bey. Peki sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler? İzleyicilerimiz sizlerden hizmet aldığında, e, hangi mecralara başvurmalılar?
Şimdi bize vatandaşımızın, halkımızın seksen bir ilin bize ulaşması için WhatsApp'tan, telefondan, tüm, tüm sosyal medyadan da ulaşabilirler. Telefonumuz da açık. İş yerimizde kendi zaten kendi yerimde, kendi tapulu arazimde. E, resmi, yani dışarıda ihracat yapabilir kabiliyetim var ama müşterim yok. Bu yüzden de herkesi e, iş yerimize davet ediyorum yani. Efendim şimdi Gül'ün başkenti Isparta Güneykent kasabası Yunus Emre diyarına Star T V olarak hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Peki bu aşamaya kadar çok güzel gelmişsiniz. Bu aşamadan sonra hedefleriniz nelerdir? Neler yapmayı planlıyorsunuz?
Hedefim gerçekten Türkiye'yi bırak, dünya çapında marka yapmaya çalışacağım ama ya bu arada da e, benim burada e, Orta Doğulu arkadaşlarla tanıştıran İsa Tamer hocama da buradan selam ediyorum. Onun da hürmetler sunuyorum ona da.
Bize vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Programımızı sonlandırmadan önce eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
E, şimdi efendim bura Star T V olarak bizi tercih ettiğiniz için, bize güvendiğiniz için e, Star T V olarak hoş geldiniz, safa geldiniz. Biz burada Gül Sepeti, e, Bekir Usta markasıyla da hizmetlerimizi e, yaymaya çalışacağız yani. E, iş yerimize de herkesi bekleriz yani.
Değerli izleyicilerimiz sunmuş oldukları kaliteli hizmetleriyle adından sıkça söz ettirmiş bir firma ile birlikteydik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.